Evet arkadaşlar, şimdi size doğal gazlı tırı göstereceğim. Almanya'da böyle doğal gazlı çalışan tırlar artık son zamanlara çoğaldı. Görmüş olduğunuz gibi bu tanklar doğal gaz tankları. Evet, Almanya'da çevreci bir sürüşe çok önem veriyor. Egzoz emisyon değerlerine. Görmüş olduğunuz gibi tankın ne kadar dolu olduğunu gösteriyor. Şöyle göstereyim. Her iki yanda da şöyle göstereyim. Tanklar var. Evet. 2 üstte, 2 dörtte, 2 de altta, 4 tane, 4 de o tarafta, 8 tane. Ve bu tır Iveco görmüş olduğunuz gibi sadece doğal gazla çalışıyor arkadaşlar. Çevreci. Çevreci bir tır. Evet.